Lisesi. Ah, okul vardı. Hemen benim okula gitmem lazım. Öğretmen bana eksi verecek yoksa. Bekle. Kitabımı, okul defterimi alayım. Gidiyorum. Ay, gidiyorum. Ay, yol ne uzunmuş vallahi. Yol çok uzunmuş. Neyse. Şuraya oturdum. Oturdum, ben bir daha kalkmam. Çünkü okulu çok seviyorum. Hocam, sınav kağıdımızı verin. Şimdi sınav yapacağız ya ilk dersler. Şimdi çocuklar, kopya çekmek yasak. Tamam hocam, onu biliyoruz zaten. Kopya çekerseniz sizi disipline yollarım. Disipline ne alaka? Ben disipline gitmem hocam. Neyse. Tamam o zaman haydi sınav kağıtlarınızı alın. Tamam hocam, alalım, verin. Evet, başlayalım bakalım. 6 çarpı 2. Biliyorum. 15. 9 9 daha 10.000 biliyorum. 10.000 zaten. 9. Ay pardon, yanlış oldu. Bunları sil sil. Ah, burada silgi varmış. Kokulu silgi vallahi. Neyse, şurayı sil. Heh. 9 9 9 artı 9. 18. Yazayım. Bu çalışmıyor ya. Dur. Çalışmıyor. Bakın 07 ucu olan var mı? Bende var, bende var. Arkadaşım verir misin? Lütfen. Çıkışta sana 2 tane ayran, bir tane tost. Ver lütfen. Al. Yuh lan yuh. Bu ne, damacana getirseydi. Ne veriyorsun ya? Bu kadar onca şey. Neyse. Heh, kalem ucu burada. Burada. Ay. Heh, taktım. Şunu koy. Al Ayşe'cim. Teneffüste sana 2 ayran, bir tane tost. Tabi bunları hak ettim. Al Ayşe'cim. Al. Gömün olsun. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım neler varmış. Şimdi çalışıyor, tamam. Tamam, 18 onu yazdım. Onu, 2 kere 6. Biliyorum.
Kaçtı ya? Kaçtı? Heh, 12. Tamam. Zaten bunu biliyoruz. 13 çarpı 10. Ya bu kadar kolay soru sormayın ya. 10 çarpı 13 nedir ya? O kadar kolay ki. Vallahi çok kolay yani. Çok çok çok. 130. Ama biraz olmayabilir ama ben annemden öyle. Ha, hatırladım, evet, 130. 130. Evet. 9'sa eğer 10'da çarparsak ha, evet. 108'miş bu da ya. 118 ve 5. 8, tamam. Tamam. Diğerine geçelim. Oha, bu kadar soruyu nasıl yapacağız biz ya? Neyse yaparım. Zaten çok soru var. Bak sınava bak. Bir sürü soru sormuşlar. Memleketinin şehri, adamın değeri ve sonra elmasları kapan adamın adı. Elmasları kapanın adı. Kitap sınavı. Sınavı yazdım. Atatürk'ün ölüm yılı. Heh. 1938. 1938 ölüm yılı 10 Kasım. Tamam. 10 Kasım yazdım. Benim sınavım bitmiştir. Bak, bütün soruları cevapladım. Buyurun hocam. Hocam bizim şimdi sınav bitti. Evimize gidebilir miyiz? Evet çocuklar, sınavınız bittiyse gidebilirsiniz. Bu arada kağıdını da bana verin. Buyurun hocam. Ben şimdi gidip evde kitabımı okuyacağım. Çünkü kitabımı özledim. Hemen gidiyorum. Şöyle kitabımı okuyayım. Şurada kitabım. Şimdi şuradaki kitabımı okuyacağım. İmam Hatip Lisesi. Ah. Ay kız, uyuyamamışım. Dur dur dur. Bak başörtümü takayım kız. Ay. Başörtümü takayım kız. Ve şöyle.
Ay. Amma da kız uyanmışız. Ay amma da kız ya. Ay. Kız uyanmışız ya. Bize böyle uyanız neyse. Abdestimi alayım. Bismillah. Ana namazım vardı benim ya. Tövbe tövbe. Hemen namazımı kılmaya gideyim kız. Bismillahım. Allah nasip etsin. Abdestimi de okudum. Bu duayı ezberleyip okuluma gidip sınavımı güzel güzel yapacağım. Heh, tamam. Artık okula gidebilirim. Şöyle gideyim. Ay, okula da geldik. Arkadaş gülme bana ya. Bok mu yuttun sen? Küfürcü müsün arkadaş? Küfürcüysen git buradan. Hocaya söyleyeceğim seni. Hocam bu küfür ediyor. Oğlum. Beni mi dediniz hocam? Evet sana. Şimdi sınavınız başlıyor. Susun. Oh, ben bunu bekliyordum yani. Sınavı bekliyordum hocam. Hadi bir tane sınav verin sınav. Ben sınav istiyorum. Buyurun arkadaşlar sınavınız. İyi şanslar. Size iyi şanslar hocam. Orada kitap okuyun. Ben kitap okumayacağım. Ne yapacaksınız hocam? Face'e dalacağım. Facebook'ta arkadaşlarıma bakacağım. Allah sizin belanızı versin hocam. Bakın bakın. Başka ne yapıyorsunuz ki? Neyse. Pardon hocam ya. Bakın bakın. Zaten siz 30 bin yıllık okuyorsunuz değil mi? Neyse. Evet. Bakma kağıdıma. Bakma. Oğlum bir tane kopya var ya. Bak Allah senin belanı verir ha. Allah senin günah yazar. Sil. He? Ha. He, evet bende de var kanki. Ne? Bak öğretmenim. Bak. Ne? He? Ben bu soruyu çözemedim ya. Sen bana o kopyayı ver, ben de sana o kopyayı vereyim. Tamam. 9. soru. Hey Papa. He. Papa. Papamız Cumhuriyet Başkanı. Evet. Cumhuriyet Başkanı mı? Ha, tamam yazıyorum. Şöyle. Gel yazdım. Bak. Al sen de bana kopya çek. Bak 9. soru Cumhuriyet Bayramı'nın ne zaman çıktı? O da 29 Ekim 1923. Ha, hoca geliyor, hoca geliyor. Buyurun hocam. Sınav kağıdım, sınavımız bitti. Allah nasip etsin hocam. Biraz böyle zorlu sorular oldu ama biraz da kopya çektim ama hocaya demiyorum. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi sınavınızı bana verdiniz. Sınavınızı bana verenler gidebilir. <gasps> Ben verdim, ben gidiyorum. Biraz namazımı kılacağım. Bu arada namaz için kopya çektim. Namaz heyecanıydı yani. Neyse ama biz eve de geldik. Namazımızı kıldık. Dur biraz şöyle biraz şey yapayım. Şey. Oh. Özel lise. Ya bu ne ya? Ha? Şöyle uyuyalım. Bu yorgan nedir? Anne ne biçim yorgan bu ya? Ay. Ya. Dur. Saat kaç bakayım ya? Saat akşamın ikisi. Ben şimdi uyandım ya resmen. Uyuyayım bari. Sabah olunca. Ay saat kaç bakayım? 7'ye çeyrek geçiyor. Benim okula gitmem lazım. Ay ama okul. Neyse bugün gitmeyeyim ya. Yarın giderim. Ay. Oğlum. Oğlum. Efendim baba. Hadi okuluna git. Tamam baba gidiyorum. Ben de işe gidiyorum. Tamam baba git git git. İşte bu. Oh babam kapıyı kapattı. Şimdi işe gitti. Şimdi ben de telefonun rahatını çıkaracağım. Vınay. Şimdi PlayStation tadını çıkarayım. Ay. Ne bakıyorsun anne ya? İşte bu, işte bu. İşte. Oğlum. Oğlum. Ay. Baba ben evde yokum. Ben gittim. Sen herhalde gözün bozuk. Ben evde değilim. Ben gittim. Ay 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 ay. Ay baba geldi. Ay ay. Ay. Arkadaşlar babamdan zor kaçtım. Zor okula geldim anasını ya. Vallahi babamdan zor kaçtım arkadaşlar. Of, neyse. Ay, ay. Çalış çalış. Hocam ders şimdi sınavımıza başlıyoruz. Tamam, iyi şanslar çocuklar. Size de iyi şanslar.
Ver bakayım kağıdını. Heh, kopya çekeyim. 9 tane. Sağ. Buyur Hüseyin, kağıdından kopya çektim, al. Benim kağıdım da bu. Şimdi şöyle. Yazdım. Kopyaları yaz. Tamam. Hocam buyurun. Sınavımız bitti. Bu arada çok kopya çektik hocam. Hani biz çalışmadık sınava. Biliyorsunuz ki sınav minav yok, kitap yok, telefon var, yok hoca. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ders bitti. Bak, ben başka ders işlemem hocam. Başka ders işlemem ben. Ben evde uyuyacağım. Evladım buraya gel. Ay ay. Hocadan zor kaçtım ya. Ay. Babamdan da hocamdan da çok zor kaçtım. Neyse uyuyayım biraz. Uykumu alamadım mesela. Ay. Şöyle bir uyuyayım. En güzeli uyumak. Ay, ay düştüm. Düştüm ya, düştüm. Of. Neyse ben gidiyorum ya.